Hareketliliğin zirve yaptığı ikinci el araç pazarına yönelik yeni bir düzenleme geldi. Şimdi biraz buna bakacağız. İkinci el araç alım satımı yapanların 31 Ağustos'a kadar yetki belgesi alması gerekiyor. Yeni dönemde bir yıl içinde yetki belgesi olmadan 3'ten fazla araç satanlara yaptırım uygulanacak. Yani çok yaygın bir şeydir bu. Araba alıp satar vatandaş kendi başına, işte biraz böyle ilgilenir o araçla. Oradan bir ticaret yapar. Bu denetlenebilir bir durum değildi. Bu önlenmiş olacak. Son düzenleme piyasayı etkiledi mi? Fiyatlar nasıl? Şimdi buna bakacağız. Uzay Kesmen yanında konuğuyla birlikte bizi bekliyor. Uzay, sendeyiz.
Mehmet Akif Ersoy, sen de söylediğin gibi ikinci el otomobil fiyatları her geçen gün artıyor. En son Haziran ayında 100 bin lira olan bir araç 2,5 aylık bir süre zarfında 140-150 bin liraya kadar gelmiş durumda ve bu fiyatlar peki artacak mı? Yeni düzenleme ne getirecek? Sen de sorduğun gibi bu soruların yanıtında İstanbul Otogalericiler Esnaf Odası Başkanı Kenan Taşlıdağ soracağız. Kendisi yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi öncelikle şuradan başlayalım. Ben her ay hemen hemen geliyorum buraya. Ne zaman gelsen fiyatlar daha da yüksel diyorsunuz. Yine yükseliyor mu fiyatlar?
Yükselmesinin tek sebebi toplumun bütün kesimlerinden herkes araç alıp satıyor. Bundan dolayı da kimin ne alıp sattığı belli değil. İnternet üzerinden, sosyal medyadan gördükleri benim arabam 100 bin TL yapıyor, o diyor ki benimki 150 yapar. Hep böyle suni bir artış var. Ve bu gidişle bu yeni yönetmelikten sonra da bu fiyatlar daha çok artacak. Neden? Çünkü esnafın elindeki araçlar satılamayacak. Satamayınca da bu sefer piyasadaki fırsatçılar daha yüksek fiyatlara satacak araçlarını. Onun için burada fırsatçılara büyük bir kapı açıldı. Esnaf,
Yani düzenlemeyi olumlu görmüyorsunuz.
biz yeni düzenlemenin çoğu tarafını da istiyoruz, olması gereken, ama biz birdenbire elimizde ateş bombasını bulduk. Yani uzun zamandan beri bu yönetmelik devam ediyor. Yalnız yerlerimiz yok. Fiziki anlamda bu galerici arkadaşlarımıza, esnafımıza yer yok.
Şimdi oraya geleceğiz ama önce ben şunu merak ediyorum. Şimdi az önce Mehmet Akif Ersoy da pas atarken öyle sordu. Evet. Şimdi son dönemde fiyatlar devamlı arttığı için insanlar artık ikinci el otomobili bir yatırım aracı haline olarak görmeye başladı. Buna bağlı olarak da bir kontrolsüz herkes araç alım satım işine girdi. Yatırım amaçlı. Tam da bunu engelleyen bir yönetmelikten bahsediyoruz aslında. Çünkü bir kişi en fazla 3 tane araç alım satım yapabilecek. Önce buradan başlayalım, sonra diğer yönetmeliğin kısımlarına geçeriz.
Şimdi esnafın haricinde vatandaşlarımız bu işin yolunu buldular. Nedir bu? Annesini 3 tane araba alıp satıyor, babasını 3 tane araba alıp satıyor, kardeşini alıp satıyor. Bunun önüne geçemiyoruz ki biz esnaf olarak biz bunlarla baş edemeyiz.
Buna
Herkes tırnak içinde galerici gibi oldu yani.
herkes galerici oldu. Ama ne alıp ne sattıklarını kimse bilmiyor. Pert araçlar alınıp satılıyor. Biz güvenli esnaf dükkanından araba satıyoruz. Yani sokakta et satılıyor mu? Satılmıyor. Neden? Bir kasaptan alınıyor. Giyim, kuşam her şeyi garantili yerlerden alıyor. Biz de bütün arabalarımıza garanti veriyoruz artık. Eksper firmalarından gösteriyoruz, geçirtiyoruz. Yani vatandaşımız, binicilerimiz nereden araç alıp sattıklarını biliyorlar. Ama maalesef internet üzerinden son zamanda işte malum fiyatlar aldı başını gidiyor. %100 arttı fiyatlar. Ama biz de şaşırıyoruz. Sattığımız arabayı biz yerine koyamıyoruz.
Mesela 170 bin lira olan bir araç ki şu arkadaki kırmızı araç zannedersem evet. Yayına girmeden önce konuşmuştuk. Evet. Şu an bakıyorum etikete 332.500 lira diyor.
Aynen öyle. Şimdi 332 bin liralık arabayı bayiye gidin. Kesin bu ya 280'dir ya 300'dür fiyatı. Ama bizde ikinci eller artık bayiden de yüksek fiyatlara satılıyor.
Neredeyse sıfır otomobile denk geldi fiyatlar.
Sıfırdan daha pahalı satıyoruz.
Daha pahalı.
Tabii daha pahalı satıyoruz. Çünkü suni bir artış var.
Peki son olarak şimdi süremiz de daralıyor. Yetki belgesi olmayanlar artık araç alım satım yapamayacak.
Evet.
Bu durumun etkisi ne olur? Şimdi ben konuşuyorum burada. Yetki belgesi olmayan da pek çok arkadaş da var. Alamıyorlar herhalde.
Yaklaşık İstanbul'da 5000'in üzerinde esnafımız kepenk kapatacak. Dükkan kapatacaklar ve bunların hepsinin dükkanları mühürlenecek. Biz bunu ateş topunu elimizde bulduk. Yani fiziki anlamda yerler olmadığından dolayı esnaf ne belediyeden ruhsat alabiliyor, çalışma ruhsatı, ne yetki belgesi alabiliyor. Bundan sonra da ne yapacak? Dükkanlarını kapatacak.
Yani yönetmeliğin de böyle bir dezavantajı.
Tabii dezavantajı var. Yüz binlerce insan sokaklarda kalacak, ekmeksiz kalacak.
Süremiz dolmuş efendim. Teşekkür ediyoruz. İstanbul Otogalericiler Esnaf Odası Başkanı Kenan Taşlıdağ'la konuştuk. Yönetmeliğin hem getirileri var hem de onlara göre götürüleri var. Bunların biraz bu konulardan bahsettik diyelim. Tekrar sözü sana bırakalım Mehmet Akif Ersoy.
Uzay Kesmen, teşekkür ediyoruz. Evet, ikinci el araç fiyatları sıfır araçları geçmiş.